Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ödeyemediğimiz kredilerin daha rahat ödenebilmesi için yapacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp o şekilde uygulamasını yapın. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.